Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için haftalık indirimleri çekmek istedim. Bir de ikinci ürün %50 indirimlerinde tabii ki bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet, şöyle Emin markasının kangal sucukları var, acılı ve acısız. İkinci ürün %50 indirim, 135 lira. Ve Namet markasının dana kangal sucukları var. Bunlar da 145 lira. İkinci ürün %50 indirim. Ve Emin markasının şöyle sucukları var. Baton sucuk. Bu da 380 gramlık 195 lira. İkinci ürün %50 indirimde. Emin markasının şu şekilde salamları var. Fiyatları 29 lira 75 kuruştan 25 lira. Ve Beşer markasının kasap sucukları 400 gramlık 265 lira. İkinci ürün %50 indirimde. Ve burada Aytaç markasının kangal parmak sucukları var. Fiyatları ise 265 lira. İkinci ürün %50 indirimde. Ve Evcik markasının Cumhuriyet Evcik dana sucukları da 399 liradan ikinci ürün %50 indirimde arkadaşlar. Evet, burada da Aytaç baton salamları var. Bunlar da 85 lira. İkinci ürün %50 indirimde arkadaşlar. Ve bakalım şöyle Emin markasının da şöyle salamları var. 109 liradan 89 liraya düşmüş. Evet, burada Emin markasının da sucukları indirimde. Dana kangal sucukları çok al az öde 285 lira. İkinci ürün %50 indirimde. Evet, dana sucuklarında indirim var arkadaşlar. Gelenek Aytaç markasının sucukları da 265 liradan ikinci ürün %50 indirimde. Emin markasının şöyle dana dilimli sucukları fiyatları ise 145 lira. İkinci ürün %50 indirim. Evet, burada da Aytaç markasının fıstıklı salamları var. 22 lira 50 kuruştan 15 lira. Evet, İçim markasının da kaşar peynirleri de ikincisi %50 indirim. Fiyatı 299 lira. İkinci ürün %50 indirimde. Ve Aknas markasının tost peynirleri de indirimde. 1 kiloluk 259 lira. İkinci ürün %50 indirim fiyatı.
Ve Torku markasının da sucukları indirimde arkadaşlar. Bunlar da ikinci ürün %50 indirim. 230 lira ikinci ürün %50 indirimde. Ülker markasının tereyağları fiyatları ise 47 lira. İkinci ürün %50 indirimde. Bizim markasının da yağları. Bunların da fiyatı 39 lira 50 kuruş. İkinci ürün %50 indirimde. Sole markasının paket margarinleri de 21 liradan 18 lira 50 kuruş fiyatları. Ve Sole markasının kase margarinleri de fiyatları 24 liradan 21 lira. Tereyağı gurmede indirimde, fiyatları 110 lira. İkinci ürün %50 indirimde. Evet, Beysan markasının da klasik beyaz peyniri indirimde 199 liradan 169 liraya düşmüş. Evet, Dost markasının ayranları da 45 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, Dimes markasının içecek çeşitleri de indirimde 49 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş aromalı içecekler. Evet, yoğurtlar da indirimde 2,5 kiloluk. Dost markasının fiyatı 98 liradan 88 lira 50 kuruş ve Dost markasının tam yağlı yoğurtları da indirimde. Fiyatları ise 137 liradan 123 liraya düşmüş. Evet, burada da Nescafe'nin soğuk kahveleri de indirimde, fiyatları 65 liradan 45 lira ve kültür mantarları da indirimde 69 liradan 59 lira ve ananaslarda da indirim var. 99 liradan 89 liraya düşmüş. Evet, Yelken markasının olgunlaştırılmış klasik peyniri fiyatı 169 liradan 149 liraya düşmüş. Evet, Dost markasının şöyle sütleri de indirimde, fiyatları 10 lira 75 kuruştan 9 lira 50 kuruş ve Dost markasının kakaolu sütleri ve şöyle muzlu sütlerinde de indirim var. 11 lira 75 kuruştan 10 lira 50 kuruş ve şöyle muzlu olanı da göstereyim. Bunlar indirimde. Evet, Dost markasının bu şekilde de sütleri indirimde. 1 litrelik oluyor. 33 liradan 29 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, Bili Bili markasının 15'li yumurtaları da ikincisi %50 indirimde. 109 lira ikincisi %50 indirimde bu şekilde. Evet, burada da Le Mandalina var. 35 liradan 28 lira 50 kuruş. Bunlar 1,5 litrelik oluyor. Ve Joy markasının da şeftalileri indirimde. Meyve suları, kayısı ve vişne. Şöyle bir göstereyim. Bunların da fiyatı 12 lira 75 kuruştan 8 liraya düşmüş.
Evet, krem şantiler de indirimde 32 liradan 26 liraya düşmüş. Ve burada bitter çikolata sosları da 28 liradan 22 lira fiyatı. Evet, çikolatalı şöyle kakaolu puding fiyatı 25 liradan 20 liraya düşmüş. Evet, tavuklarda da indirim var. Tüm pirinçlerde Taze markasının 105 liradan 85 liraya düşmüş. Evet, Kalve markasının şöyle sos çeşitleri de indirimde arkadaşlar. Şu şekilde, evet, buradaymış. Fiyatları 86 lira. İkinci ürün 1 TL fiyatı. Konserve mısırlarda indirimde, fiyatı 39 liradan 32 lira 50 kuruş. Evet, burada da kavrulmuş tuzlu yer fıstıkları fiyatları 37 liradan 29 lira 50 kuruş. Simbat'ın kuru üzümleri de 99 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruş. Evet, eti burçaklar da indirimde, fiyatları ise 35 liradan 29 lira. Bunlar içi çikolatalı. Evet, Eti Maxipus var. Fiyatı 19 lira 50 kuruştan 15 lira. Albiniler de 16 liradan 11 lira. Evet, burada da şöyle Ülker Dankekler de indirimde. Fiyat 14 lira 50 kuruştan 13 liraya düşmüş. Evet, burada da hurmalı kömbeler var. Şöyle fiyatları 45 liradan 35 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle brownie'ler de indirimde. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruştan 13 liraya düşmüş. Evet, bebetolarda fiyatı 23 liradan 15 lira. Evet, Nesquik'in süt tozu 125 liradan 99 lira. Ve burada Eti Goflar da indirimde, fiyatları 21 lira 50 kuruştan 18 lira 25 kuruş ve hardal ballı olan da 14 liradan 11 liraya düşmüş. Evet, Salley markasının kakao fındık kreması 72 liradan 65 lira. Evet, burada da Nescafe'nin çözülebilir kahvesi fiyatlarına bakalım. Evet, fiyatı 165 liradan 110 liraya düşmüş. Ve burada Cafe Krom'un da çözülebilir kahvesi fiyatı 119 liradan 99 lira. Evet, böyle. Evet, burada da hazır Nescafe'lerde fiyatları 12 lira 50 kuruştan 7 lira 50 kuruşa düşmüş. Abdullah Efendi Türk kahveleri de indirimde. Aromalı olanlarmış. Onlar şu anda göremedim.
Fiyatları 35'ten 23'e düşmüş ve kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi de 83 liradan 69 lira 50 kuruş. Evet, Doğuş markasının çayları da indirimde. Fiyatları 255 liradan 219 lira. Berk markasının harman çayları da indirimde. Fiyatları ise bunlar ikincisi %50 indirimde 175 lira. Saban markasının kuru fasulyeleri de 59 lira 75 kuruştan 53 lira 75 kuruş. Evet, Ankara makarnası ve şöyle Filiz makarnalarında indirimleri devam ediyor arkadaşlar. Fiyatları 30 liradan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Milgren markasının yüzey temizleyicileri var 50'li. Fiyatları ise 42 liradan 29 liraya düşmüş. Evet, Güldar markasının çamaşır suları da indirimde 50 liradan 45 liraya düşmüş. Evet, Şembili'nin bebek bezlerinde de ikinci ürün %50 indirimde 161 lira fiyatları. Şu şekilde adet fiyatına ve boyun adet fiyatına göre ve boyuna göre değişiyor arkadaşlar. Şu şekilde 32, 50 böyle değişiyor. Fiyatları da 161 lira. Evet, burada da Skylight'in şöyle hijyenik petlerinde de ikinci ürün %50 indirimde. Fiyatları ise 45 lira 50 kuruş ikinci ürün %50 indirim. L kolalarda da indirim var. Fiyatları 50 lira ikinci ürün %50 indirimde. Ve şöyle meyveli sakızlarda da indirim var. 12 lira 50 kuruş fiyatı, ikinci ürün %50 indirim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.